Gelişim, rekabet ve sürdürülebilir kalkınma için atılmış en büyük adımlardan biri. İşte Teknokent kavramı 90'lı yıllardan beri ülkemizde gelişimini sürdüren bir işbirliği platformu. Bu platform, gerçek ticaret deneyimi olan sanayinin gücünü, düşünme ve yaratıcılık kabiliyetleriyle pek çok inovatif projeye imza atan üniversitelerin akademik gücüyle birleştiriyor. Ortaya bugüne kadar benzeri görülmemiş bir işbirliği çıkıyor. Dünya üretimine artık sadece iş gücüyle değil, Ar-Ge faaliyetleri ve inovasyon gücüyle de katkıda bulunmayı hedefleyen bir Türkiye için İTÜ Teknokent arı gibi çalışıyor. Kağıt üzerindeki tüm projeler bir bir hayata geçiyor. 240 yıl, 6 üniversite yerleşkesi, 2300 kişilik akademik kadro, 13 fakülte, 45 program, 32 bin öğrenci, 144 lisansüstü eğitim programı ve 6 enstitü, 11 araştırma merkezi. İTU Arı Teknokent, üniversite sanayi işbirliğine anlamlı katkıda bulunmak ve Türkiye'nin teknoloji alanındaki rekabet gücünü küresel ölçekte arttırmak amacıyla 2003 yılında kuruldu. Maslak Ayazağa kampüsünde faaliyet gösteren İTU Arı Teknokent, akademik çıktı üreten üniversite yapısının üzerine rekabetçi ekonomi için katma değer yaratan bir kurum olma misyonunu benimsedi. İTU Arı Teknokent'i Türkiye'nin önde gelen teknokentlerinden biri haline getiren özelliklerin başında elbette İTÜ'nün yadsınamaz gücü geliyor. Üniversite sanayi işbirliğinden doğan sinerji ve sürekli gelişim felsefesi hizmet anlayışıyla birleşerek özel bir ekosisteme dönüşüyor. 100 bin metrekare kapalı alana yayılmış durumda olan İTU Arı Teknokent, başta bilgi ve iletişim teknolojileri, elektrik, elektronik, enerji, makine, otomotiv, genetik biyoteknoloji, malzeme ve nanoteknoloji alanları olmak üzere farklı sektörlerden kendini inovasyona adamış 143 şirkete ev sahipliği yapıyor. Türkiye'nin ilk enerji teknokenti İTÜ'de 5000 metrekarelik bir alanda kurulum çalışmaları devam ediyor. Enerji Ar-Ge üssünde birçok firmaya ev sahipliği yapması beklenen Teknokent, 1000 kişinin istihdam edileceği ve enerji alanındaki bilim adamlarıyla sanayi kuruluşlarının ortak projeler yürüteceği bir merkez olacak.
Arı Teknokent, 4000'i Ar-Ge personeli olmak üzere toplam 5000 personelin çalıştığı, deyim yerindeyse bir arı kovanı. Yılda ortalama 350 Ar-Ge projesinin hayata geçirildiği, toplamda 1800 Ar-Ge projesi üzerine çalışılan İTU Arı Teknokent'te ortaya çıkan ürün ve hizmetler bugüne kadar 1 milyar 800 milyon lira değerinde ticari hacim yarattı ve daha da önemlisi Türkiye bu projeler sayesinde ithalat-ihracat dengesini ülkemiz lehine çevirecek önemli kazanımlar elde etti. Toplam 94 milyon dolarlık ihracat. İTU Arı Teknokent, teknoloji geliştirme bölgelerinin avantajları, laboratuvar ve araştırma merkezleri, kütüphane ve sosyal tesisler, sürekli eğitim anlayışı, üniversiteyle işbirliğini teşvik eden yapısıyla ülkenin önde gelen teknoloji geliştirme bölgelerinden biridir. İTU Arı Teknokent, teknoloji üretmenin ötesinde ülkemiz için daha fazla katma değer üretebilen ve kullandığı devlet teşvikiyle sağladığı fayda arasındaki oranı sorgulayabilen firmaları bünyesinde tutmayı hedefliyor. Çünkü gelişim ancak rekabet varsa mümkün. Girişimcilik ekosistemi adıyla Teknokent bünyesinde kurulan Arı Çekirdek ise genç nesillerde girişimcilik, Ar-Ge ve inovasyon kültürü oluşturabilmek amacıyla oluşturulmuş bir sosyal sorumluluk projesi. Arı Çekirdek sayesinde hayaller birer toz bulutu olmaktan çıkıp uygulanabilir ve ticarileşen projelere dönüşüyor.